Merhaba sevgili dostlar. Kanoist YouTube kanalını takip edenler hatırlayacaktır. Geçen yaz Boğaziçi Deniz Kayakçıları Derneği'nde verdiğimiz eğitimler sonrası katılımcılarla birlikte sohbet ediyorduk. Amaç eğitime katılmayı düşünenlere yardımcı olmak, aklına takılabilecek sorulara cevap bulmak ve biraz da yüreklendirmekti. Yine Kanoist YouTube kanalında 16 Mayıs 2020 Cumartesi tarihinden itibaren yeni bir video serisine başlayacağız. Bu video serisi kendi deniz kayağını yapmak isteyenlerle ilgili olacak. Yine amacımız kendi deniz kayağını yapmak isteyip nereden başlayacağını bilemeyenlere yardımcı olmak, biraz yüreklendirmek, neyi nasıl yapacaklarıyla ilgili fikir sahibi olmalarını sağlamak olacak. Siz de kendi deniz kayağınızı yapmak istiyor ve bu video serisiyle ilgileniyorsanız sizden ricam Kanoist YouTube kanalına abone olmanız ve ilgileneceğini düşündüğünüz dostlarınızla o videoları paylaşmanız. Yarın Kanoist YouTube kanalında saat 10'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.